Şimdi oyuna girelim. Başlıyorum ben.
Ben de oyuna giriyorum.
Tamam. Başladım.
Tamam.
Bakalım bulacak mı oyun? Arıyor şu an.
Şu an P U B G geçmiş ha. Şey olarak bu Google Play'de yükleme şey olarak bu iki gigabayt olmuş.
Ha. Olabilir. Ben şeyde oynamıyorum ya. Bilgisayarda oynuyorum. Telefonda oynamıyorum.
Yani.
Bakalım. Bunu da ilk defa oynuyorum ha ben. Yani Battle Royale modunu.
He. Ben, ona, o, ben telefonda oynuyordum ya.
Adamla bıçak atıyoruz.
elli beş mesela.
otuz saniye var. elli beş M S olması güzel ya. Şey bakımından.
Aynen. P U B G ne bu kadar söylüyor acaba?
İnternet yetmiyor.
Valla ben kulakta cızırtı geliyor.
Son beş saniye. Evet başlıyorum. Evet, ben atlıyorum. Atladık. Ha, atladın mı?
Yok. Hı hı.
Tamam. Bakalım.
Benim, o-
Hey.
benim oyunda durup bir de kulaktan ses geliyor.
Anladım. Şurada bir silah bir şey alayım.
Silah alamadım. Bulamadım.
Senden donma oluyor.
Yok ben ben silah bulamadım. Şimdi birkaç tane bomba aldım. Ha tamam, bir tane şey buldum. Adam var mı burada? Aa, buldum silahları. İyi güzel, dürbününü buldum sen. Sen bulabildin mi?
Buldum ortak buldum.
Ha. Tek kafadan attım ha adamı. Al lan. Üf. Fena ha. Şu kim? Bu bizden mi? Eşyaları alalım hemen. Oo, adama bak. Lan. Elinde dürbünlü var.
Buldum vallahi. Oyun çok donuyor ya.
Ha. Donuyor mu sende? Sana bastım ya. Tamam, kendime geldim.
Orada sen oluyor mu?
Ne?
Senden donma oluyor mu?
Yo. Sende oluyor mu?
Vallahi bende bir ses geliyor bir ondan sonra bir şey oluyor. Donma oluyor.
Anladım. M on altı buldum burada. Al istersen.
The revived flight will arrive in one minute.
Adam var mı? Güvenli bölgeye gidelim. Oo.
Adam bot mu nedir ya? Bu silah ne biçim silah ya? Helikoptere biniyor muyuz? Ben ilk defa oynuyorum. Of be.
Chip terminal is almost ready.
Gel gel sen de. Sen de bin. Bindin mi?
Benim
Tamam.
ben uçağı.
The safe zone is
Nasıl?
Ben de ilk defa biniyorum daha uçağa.
Valla ben hiç ben ilk defa oynadığım için. Şurada adamlar olsa var ya bam bam indiririz hepsini. Tamam, güvenli bölgeye geldik. Şuralarda bir şeyler var mı?
revived flight will arrive.
Alalım hemen. Sırt çantası al. Bende var mı zaten? Başka bir şey yok. Adamlar geliyor.
Ortak uçağa ne, neyle iniyor? Ben inemedim uçaktan.
F'ye bas. F'ye F'ye. F'ye bas.
Bastım. Uçağa bin.
İndin. Bir daha bas.
Ha.
Bir daha bas. F'ye bas.
Oldu.
İnemedim bir türlü.
Allah Allah.
Tamam indin şimdi.
Yürümüyor. Ha şimdi yürüdü.
Adamlara bak nasıl geliyorlar. Bende de böyle hafif şey oluyor böyle. Donma oluyor.
Vallahi.
Hafif oluyor. Adam görüyor musun? İnelim mi? Diğer adamlar da gelsin.
Bunlar iyi geziyor ha.
Kimler?
Bunlar da iyi geziyor vallahi. <laughs>
The revived flight will arrive in one minute.
Abi drop düşmüş herhalde. altmış yedi kişiyiz. Son altmış yedi kişi kaldı.
Airdrop has been delivered.
Eşyaları alıyorum.
Orta ben çöküyorum vallahi.
Çök. Ben de geliyorum.
Airdrop has been delivered.
Şuraya çıkacağım. Son elli kişi kaldı. Başka adam var mı etrafta?
The revived flight will arrive in one minute. Using first aid kit now.
O, o taraflar mı?
Airdrop has been delivered.
Aha. Bu bizim adammış. Mermileri aldım.
Ya.
Ne oldu?
Çok donuyor valla.
Anladım. Benden hafif kasıyor ya.
Birini aldım ortak.
Ha buldum. Tamam indirdim. S otuz altı var onun, onu da alabilirsin.
Chip terminal is almost ready.
Birini daha ortak.
Ne?
The safe zone is collapsing. The revived flight will arrive in one minute.
Ortak dördüncü leşe.
Güzel. Ben de bir tane aldım.
Donma be. Çok donuyor ortak. Adam da ne dondu oyun.
Biraz da internet sıkıntılı olabilir.
Ama bunlar her şeyde at- atlıyor Allah'ını ya.
Ne? Atlı.
Bunlar da diyorum her şeyi atlıyor ya.
Vallahi öyleler ya. Hiç sormuyorlar.
A K alsam mı?
A K iyidir. Son otuz kişi kaldı.
Ortak alttan donma yapar mı?
Ne?
O alttan donma yapar mı?
Anlamadım ki.
O alttan da donma yapar mı? O alttan ses geliyor, ondan sonra şey oluyor.
Olabilir.
Önce kulaktan bir ses geliyor, ondan sonra donma. Cızıt diye bir ses geliyor sonra.
Anladım. Sızırtıdan geliyordur belki.
The revived flight will arrive in one minute.
Aynen cızırtı geliyor, cızırtı. Cızıt diye ses, ses geliyor.
Anladım. Ya, bomba aldım. Yelek değiştirdim de.
Aa, adam. Şurada adam var ha. Sis attılar.
Oldu valla.
Nasıl? Adam nereye gitti ya?
Açtı biri vursa vurur oğlum.
Aa, burada bir adam var. Aa, indirdim.
The revived
İndirdim adamı.
Orta bir daha aldım.
Lan yanlışlıkla silahı bıraktım. Lan yanlışlıkla silahı bıraktım ya. Aa, inanamıyorum. Şunu nasıl alacağım geri ya? Buldum, tamam.
chip terminal is almost ready.
Bir dakika. Tamam, aldım silahı. Adam kaçtı ya.
The safe zone is collapsing.
İndirdik. Bir yerden sıkıyorlar.
The last revived flight will arrive in one minute.
on dört kişi kalmış.
Evet. Aa, burada bak. Ben aldım. Bu silahını aldım ben şimdi. Nasıl silah ya? Oo, dördüncüyü de aldım. Son on kişi.
Down to the last five teams.
Bir daha gitti ortak.
Bir az kaldı.
Yani adamımızmış Allah'ım. Sen ne geziyorsun önünde ya?
Nasıl?
Ya benim adam önünde geziyor. Bizim adam yok mu?
Ha, ona mı sıktın?
Kamil ya. A- Alana gidelim. Alan, alan gelmiş.
Evet.
Bir şey diyeyim mi abi? Ben telefon ettiğinde böyle dolmuyor da ortak.
Vardır bir şeye bakarız.
Ha?
Bir şey vardır bakarız.
Tamam.
Son iki kişi kaldı. Şuradan gelebilir mi?
Chip terminal is
Son bir kişi kaldı.
Ortak biri gitti. Bir bende.
Son kişi.
teams left.
Son kişi kaldı.
Victory.
Ha gördüm gördüm bende bu.
Nerede? Gitti mi?
Bende ortak o.
The safe zone is collapsing. We have
Bitirdim ortak.
Aa iyi. Kazandık. Birinci olduk. Çok güzeldi ya. Eğlenceliydi bence.
Güzel bak güzel.
Bakalım dans edecekler mi? İyi ben en çok on üç kilo almışlar. Ben dört kilo almışım. Sen de on, sen altı kilo almışsın.
Aynen.
Acemi asker biri olmuşum.